Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle yaptım yapmadım e, ve e, sorulara göre anılar anlatacağız.
Anı anlatacağız arkadaşlar. Neyse geçelim.
Sorulara geçelim.
Anılar bende, hiçbirinin haberi yok. <laughs>
Arkadaşlar kameramandan biraz korkuyoruz. Neyse başla.
Hadi sorulara göre.
Tamam. Birinci soru. Hayatında hiçbir yerden bir şey çaldın mı?
Yapmadım.
Yapmadım.
Devam ediyorum. Hiçbir mağazadan bir şey kırıp kaçtın mı?
Yapmadım.
Yapmadım.
Ya hani kaçmak demeyelim de hiçbir şey kırdınız mı peki?
Kırdım.
Ben
Ecrin Hanım anlatın lütfen. Çok merak ettim.
Arkadaşlar bir gün annem, ablam, ben çarşıya çıktık. Ondan sonra öyle geziyorduk. Ben de kar küresine bakayım derken kırıldı. Parasını ödeyip çıktık. Kaçmadım yani.
Anladım. Peki sıradaki soru. Bence her öğrenci yapmıştır.
Ne?
Ne?
Hiç hayatına kopya çektin mi?
Yapmadım.
Yapmadım.
<laughs> Aynı anda konuşuyorum.
Ben bir kere yaptım, onda da pişman oldum. Çünkü yanlış çekmişim. <laughs> Ay Allah'ım, yani benim işim değil kopya çekmek. Zaten kötü bir şey, niye çekelim ki?
Evet arkadaşlar, siz de çekmeyin.
Yani sıfır alacaksınız bile kopya çekmekten iyidir.
Aynen arkadaşlar.
Peki sıradaki soru, soru çok güzel bir soru bence.
Merak sonu.
Sonra
Hiç annen anlamadan yemek istemediğin bir şeyi yerine koydunuz mu? Mesela örneğin çay ya da makarna. Makarnayı yemek istemiyorsunuz, geri tavaya döktünüz mü?
Yaptım.
yaptım.
<laughs> Öncelikle Aylin, senden alacağım.
Yani ben zaten e, bir anı olarak hatırlamıyorum da yani yapıyorum. <laughs> Çay. Çayı mesela.
Arkadaşlar annem de bana ekmek arası falan yapınca canım istemiyor, tok oluyorum falan. Gidiyorum ekmeklerin en altına koyuyorum. Ondan sonra çıkıp arkadaşlarımla oynuyorum. Ama şimdi yapamıyoruz.
Anne, bu arada arkadaşlar ben Aylin'in ablasıyım. Anne, buradan sana sesleniyorum. Bir daha yemek yaparken dikkatli ol. <laughs>
Yemek değil, çay zaten. Çayı sadece.
İşte her neyse. Evet, hiçbirine gıcık olduğunuz için havalı davrandınız mı?
Hayır, yapmadım.
Gıcık oldum da havalı davranmadım. Hava benim
Ya
Gıcık oldum.
doğamda yok.
sırf o gıcık olsun diye bir şeyler yaptınız mı yani?
Derken.
Yani mesela o, o kızı hiç sevmiyorsunuz.
Hı.
Sırf o yani size böyle çok sinir olsun diye yaptığınız, özellikle yaptığınız davranışlar.
Yani gerek yok. Zaten o bana gıcık oluyor, ben ona gıcık oluyorum.
Aynen ya. Gerek yok.
O yüzden
İyi peki, devam ediyorum o zaman. Evet, hiç burnunuzu karıştırıp koltuğun altına sürdünüz mü?
yapmadım.
Yapmadım.
Oruçlu oruçlu, tamam, iğrençleşmiyorum daha
Dedim.
Evet arkadaşlar.
fazla.
Ailenize çok büyük bir yalan söylediniz mi?
Yapmadım.
Hayır, yapmadım. Hayır diyorum, yapmadım.
Hiçbir şey de yapmadınız ama ya.
Hmm.
E dedim daha yaşımız küçük. Niye yapalım böyle şeyler? Öyle sorular sormuşsun ki ya.
Hiç evde bir şeyler kırıp annen anlamasın diye yapıştırıp yerine koydum. Ya, ya da düzeltip yani.
Yapmadım. Yapmadım.
Yapmadım, bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Kameramandan bir şeyler dinlemek ister misiniz?
Evet.
Hayır. Hayır. <laughs> Tamam dinleyelim hadi.
Tamam. Bir gün böyle küçükken ama böyle şeker yemeyi bayağı seven bir insan olarak. Annem de gider üst raflara koyardı şekerleri. Ben de onu alayım diye tezgahın üstüne çıkmıştım. Sonra birden dengemi kaybedip düşerken elim güzel bir vazoya böyle çarptı. O sırada vazo yere düştü ve kırıldı. Ve şans eseri benim de ayağıma girdi cam. Ondan sonra ben annem anlamasın diye şey yaptım. O cam parçalarını aldım. Poşetin içine koydum. <laughs> Gerçekten. Poşete koyup şey yaptım. Ee, bizim kömürlük var, onun çatısına atmıştım. <laughs> Ama ayağım kanadığı için yerler kan olmuştu.
Anne
Annem anlamıştı. Söylemek zorunda kalmıştı. Neyse, kötüydü işte. Bir dakika, şu an telefon kapandı, sorulara bakamıyorum.
Çatıya atma işi komik işte.
Ama nereye koysan, çöpe koysan anlayacak. Gerçi her türlü anladı ama.
Yine anlamış. <laughs>
Tamam.
Ha,
Hiç öğretmeninize bir ödev yapıp ya, yani yapmayıp yaptım da evde unuttum, yok kardeşim yırttı falan filan gibi bahanelerde bulundunuz mu?
yapmadım.
Yok.
Sen zaten kardeşli bir bahane şey yapamazsın. Ancak yeğenli bir bahane yapabilirsin.
O da bu yıl.
<laughs> Aynen.
Ama yapamam çünkü okulda yok. Ben öyle de bir şey yapmam. Yapmadıysam yapmadım derim.
Ben de yapmadım.
Arkadaşlar bu arada korona günlerinde neler yapıyorsunuz?
Aynen.
Gerçekten biz evde çok sıkılıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Neyse, ben sıradaki soruya geçiyorum. Bu bizim
Yorumlar.
Yok.
yaptım yapmadım challenge'ımızın.
Arkadaşlar bir de bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Ee, şey yorumlar kapalı.
Yorumlar.
Bizim yaşımız küçük olduğu için yorumlar açılmıyor.
Aynen.
Bunu da söylemiş olalım.
Aynen.
Evet, yaptım yapmadım challenge'ımızın son sorusu. Hiç denize veya havuza <laughs> tuvaletinizi yaptınız mı?
Üç deyince tamam mı?
Bir dakika.
Üç.
İkisi de yapmış anladığımız kadarıyla.
Ben de. <laughs> Hadi üç, iki, bir.
Bir
Yaptım.
Bunu anlatın demeyeceğim.
Ah. Evet arkadaşlar.
yani anladım.
Tamam, anılar kısmımıza geçelim.
Hı.
Evet.
Şimdi, hayır lütfen ama. Şimdi sınıfta olabilir, okulda olabilir, yani çevrede.
Hı.
Böyle hiç en, yani yaşadığınız komik olaylardan bir anınızı anlatmanızı istiyorum.
Komik ben bir şey yaşamadım.
Aynen.
Allah aşkına ya, az önce neler yaşadım. <laughs>
Başka ne var ki?
Aklıma gelmiyor. Belki çok vardır da.
Benim de çok vardır da aklıma gelmiyor. Bu soru kalsın. Bir daha.
Aynen.
Tamam.
Sonra
Arkadaşlar bir dakika. <laughs> Çekiyoruz ama. Konuk, konuk kabul etmiyoruz lütfen. Gelecek misin? Gel. Alabiliriz.
Kim geldi?
Arkadaşlar dediğim gibi bu yıl uydurabilirdim.
Hadi geçelim.
tamam.
Arkadaşlar masa birazcık sallanabilir çünkü bebişik olacak. Tamam.
Ee, ikinci anı şeyini.
Tamam. Hiç sınıfta birini kopya çekerken yakalayıp hocaya ifşaladın mı?
İfşa etmedik. Ben etmedim yani.
Şimdi yanımda oturan biri vardı. İngilizce sınavında şöyle bir e, etrafa bakayım dedim. Bir baktım böyle e, bana bakıyor, zaten aynı notu almıştık. Ama ben etrafa baktım diyorum da ben kopya çekmedim yani. E, aynı notu aldık sıra arkadaşım.
Arkadaşlar adını vermek istemiyorum ama erkek bir öğrenciydi bizim sınıftan. En arkada oturuyordu. O da e, küçük kağıtlara şey yazmıştı, kopyalar yazmıştı bilişim dersinde. Onu da hoca yakaladı zaten teneffüste.
Şey
Hmm.
Çöpe atarken.
bizde benim, benim yanımdaki kızdı.
Evet. Hayır, bu küçük zaten olabilir.
Ben de birini yakaladım.
Söyle.
Yani arkadaşım sayesinde. İsim vermeyeyim.
Evet, isim vermeyelim. Üzüyorum.
Şimdi o insan evladı ama sonra çok pişman oluyor.
Evet.
Bence hayatında bir daha kopya çekmez o.
Erkek mi?
Erkek. Bizim sınıfta çok ilginç.
He, biliyorum.
Anlatmıştı.
Çok ilginç. Üç tane erkek var bizim sınıfta.
Zaten sınıfımızda üç tane erkek var.
Evet.
Bizim sınıfta zaten
Arkadaşlar şey yapmıştı. Böyle sıranın altına İngilizce e, quiz oluyorduk işte. Kelime quiz'i.
Bir de İngiliz Arzu Hoca'nın dersinde.
Evet. Sıranın altına şey, sıranın altına diyorum. Çantasının altına kelimeleri koymuş, oradan yazıyordu. Bir arkadaşım bana e, böyle buraya bak falan dedi. Baktım sonra gitti hocaya söyledi. Ay, ama çocuk çok pişman olmuştu ya. Bayağı pişman olmuştu. Bir daha kopya çekmez bence o.
Arkadaşlar neden Arzu Hoca'nın dersinde mi diye sordum şaşırarak. Arzu Hoca çok disiplinli. Çok güzel ders falan da anlatıyor. En sevdiğim hocalardan biri diyebilirim. Tamam.
diyelim.
Tamam, başka. Hayatınızda düştüğünüz en utanç ve utanç verici an.
En utanç verici an. Bilmem. En utanç verici an.
Ya videoda birden aklıma gelmiyor.
Benim de birden aklıma gelmiyor bu arada.
Benim aklımda bir şey var.
Söyle.
Benim mi?
Hayır, benim hanım.
Hı.
Benim.
Hı.
Üçüncü sınıfta yirmi üç Nisan günü biz gösterimizi yaptık, çıkıyorduk. Birden yere topaklandım. Herkesin önünde, yani yere düşmek nasıl bir duygu? Düşünün, yirmi üç Nisan gösterisi yapıyorsunuz ve tam sahneden çıkarken yere düşüyorsunuz.
Bak bak masaya.
Bana da öyle bir şey oldu. Şiir okuyordum.
He, evet.
Birden şaşırdım. Ay dedim, herkes gülmeye başladı. O çok iyi.
Birinci sınıftaydı o zaman.
Arkadaşlar ama benim hiç aklıma bir şey gelmiyor ki.
Seni Lila'dan dolayı göremiyorum.
Arkadaşlar nereye gidersem oraya geliyor.
<laughs>
Lina.
Evet arkadaşlar, ilk başta sorduğum, oh! İlk sorduğum soruyu yeniden soruyorum.
Tamam, neydi unuttum.
En komik anınız demiştim.
Ha, en komik.
Ana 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 komik. Lina hayır. Seni yere bırakmak ister misin? Hadi git. Ayağım. Arkadaşlar çocuğa bir şey olmasın diye ayağımı kıracaktım. Arkadaşlar bu arada benim her yerim kırıldı diyebiliriz.
Aynen.
Ay, aynen.
Mesela
Arkadaşlar Ece'nin durduk yere eli kolu kırılıyor.
evet, mesela
<laughs> Okulda da ayağı kırılmıştı.
bir gün bakıyoruz parmak kırılmış. Parmağı bir birçok kez kırıldı.
Arkadaşlar koltuğun e, kenarına vurduk diye ayak kırılır mı ya? Bir de parmağım şöyle olmuştu, kırıldı.
Ay yapma, yine kıracağım.
Nasıl?
Kaç, kaç kere parmağını kırdın?
dört beş kere kırmışımdır.
Parmağını çok kırdın.
Neyse arkadaşlar.
Özellikle
Bu soruyu cevaplayamıyoruz.
Bu soru aklımıza gelmiyor.
Aynen.
Ana.
O yüzden <laughs>
En komik anımız yok Lina'yla. En komik anımız. Bir dakika.
en komik yani.
Hmm, ne var? Lina! Aa, kafam. Arkadaşlar size bakamıyorum.
İsterseniz artık videoyu bitirelim.
Aynen.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar aklımıza soru gelmiyor şu anda.
Aynen. Kanalımıza abone olup like atarsanız çok mutlu oluruz.
Like'larınız çoğalırsa belki başka şeyler de yapabiliriz.
Kanalıma kanalıma like
Aynen.
Videolar.
atan adam gibi adamlar falan.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada <laughs> çocuk şansımı kaybetti. Neyse arkadaşlar görüşürüz.